Ebu Zer radıyallahu anh isimli sahabi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den naklediyor. Tirmizi'den bu hadis-i şerifi naklediyorum. Buyurmuş ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, nerede olursan ol Allah'tan korkmayı esas al. Bir yanlış yaptığın zaman iyilik yap, o iyilik onu temizlesin ve insanlara güzel ahlakla davran. Bu kadar. Her yerde Allah'la beraber ol. Kork Allah'tan. Allah'ın olmadığı bir yer yok çünkü, birinci madde. İkinci madde, bir kötülük yapmaman lazım. Ama yaptın. Ne yaptın? beş miligramlık bir suç işledin. beş miligramlık da iyilik yap. İki rekat namaz kıl. Ağzından kaba bir söz çıktı. Tut sen de Seyyidül İstiğfar'ı oku. Ayetel Kürsi oku. Hem nefsine bir terbiye olsun. Bak bir kelime konuştun, ceza olarak Ayetel Kürsi okundu. O Ayetel Kürsi onu hop temizlesin. İki rekat namaz hop onu temizlesin. Annene karşı surat ekşittin. La ilahe illallah olmayacak bir şeydi. Giderim ayağını öperim anamın. Hem nefsime terbiye olsun, şeytana da terslik olsun. Böylece anamın da gönlünü aldığım için o kötülük de silinmiş olur. Ve insanlara, insanlar hak etse de etmese de sen ahlaklı davran. Çünkü sen müminsin. İşte buyurun bu hadis-i şerifi de doktor reçetesi gibi mi dinleriz? Haber bülteni gibi mi dinleriz? Herkesin kendi imanı ile ilgili. Altıncı hadis-i şerife geldik. Müslim'den bu hadis-i şerif iki bin beş yüz yetmiş sekizinci hadis-i şerif Müslim'de. Bunu Cabir bin Abdullah radıyallahu anh naklediyor. Buyurmuş ki sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, zulme dikkat edin. Çünkü zulüm kıyamet günü bir karanlık olarak gelir bulur. Cimriliğe dikkat edin. Çünkü cimrilik sizden öncekileri helak etti. Ve cimrilik yüzünden birbirlerinin kanlarını akıttılar. Allah'ın haramlarını çiğnediler. Zulüm ve cimrilik. Bu iki şeye dikkat edin buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Zulüm nedir? Bir canlıya, insan şartı yok, hayvana da zulüm olur. Bir canlıya hak etmediği bir uygulamayı yapmak. Dövmek, parasını almak, fazla çalıştırmak, uygunsuz bırakmak, onuruna dokunmak, onun hayatına müdahale etmek, hepsi zulüm bunlar. Hep zulüm. Kafirlerin Müslümanlara yaptığı bir şey değil ki. İnsan insana zulmeder, insan hayvana zulmeder. Ve cimrilik. Cimrilik nedir? Başkasının hakkından kısmak. Zulmün bir çeşididir bu zaten. Ama bir farkı var. İnsan kendisini de helak eder cimrilikle. Kendisine karşı da cimri olur insan. Öyle bir bela hastalık bu. Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nasihati ortada. Kıyamet günü zulüm bir karanlık olarak gelip sizi bulacak. Dikkat edin, zulme dikkat edin. Cimriliğe dikkat edin, yani mal perestlik cimrilik demek. Çünkü sizden öncekiler Cimri olduklarında birbirlerinin kanını bile akıtmakta sakınca görmediler. Allah'ın haramlarını hiç takmadılar. Böylece helak oldular. Aman dikkat edin buyuruyor. Haber bültenlerinde böyle bir şey geçmiş olabilir. Herkese göre değişik. Doktor bize böyle bir reçete yazmış olabilir kardeşlerim. Nasıl bileceğiz bunu? Test ederek. Altı tane farklı alanda hadis-i şerif seçtim, getirdim. İnşaallahu Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin peygamberce öğütleri olan bu öğütleri kendimize rehber ediniriz. Allah'ın izni keremiyle de bunları hayatımıza nefes nefes uygularız. Bu bizim cennetimiz olur. Rabbimizin rahmetinin inmesine vesile olur Allah'ın izni ve keremiyle. Kardeşlerim, dua ederken namazdan sonra veya herhangi bir zamanda işte Ya Rabbi günahlarımı affet diye dua ediyoruz. Doğru, bu gerekli. İmanımı sabit kıl. Aman Ya Rabbi fitneye düşürme beni. Fitne zamanında yaşıyoruz. Doğru bir dua. Ya Rabbi hastalık verme. Hastalarıma şifa ver. Doğru bir dua, güzel bir dua. Çocuklarımıza hayır ver, bereket ver. Eşime hayır ver, bereket ver. Doğru bir dua, güzel dua. İbadet yapmaya beni muvaffak et. Doğru bir dua. Şöyle bir duayı da unutmayalım. Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbi, senin kitabına karşı, peygamberinin sözlerine karşı gafletten, dalgınlıktan koru beni ya Rabbi. Peygamberinin sözünü dinlediğimde, senin kitabından bir şey dinlediğimde anında anlayacak şuur ver bana ya Rabbi. Bu da önemli. Çünkü Allah bir kalbi onun bir günahı yüzünden, yani bir gafleti yüzünden kilitlemeyi murad etti mi, onun kapısında peygamber senelerce konuşsa bir faydası olmaz. Değil öyle Riyazu Salihin okumak, hiçbir faydası olmaz. Aman dikkat edelim kardeşlerim. Rabbimin rahmetine sığınıyorum, affına sığınıyorum. Nefsim için ve sizler için dua ediyorum. Yani değil öyle doktorun reçetesi gibi, can simidi denizde boğulan bir adama atıldığında hangi heyecanla o can simidine sarılıyorsa o heyecan ve umutla sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadis-i şeriflerine sarılmayı bize nasip etsin diye dua ediyorum. Rabbime sığınıyorum. Onun engin ve büyük ve sonsuz uçsuz bucaksız rahmeti bizi kuşatsın diyorum. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in velhamdülillahi rabbil alemin.